Merhaba, izleyen ve dinleyenler, konumuz Tversky Similarity, kare kare Tversky benzerliği, bilginin temelini anlamak. Merhaba arkadaşlar, bugün size bilgi dünyasında oldukça önemli bir konudan, Tversky benzerliğinden bahsedeceğiz. Bu, bir nesnenin veya kavramın diğerine ne kadar benzediğini ölçmek için kullanılan bir yöntemdir. Özellikle bilgi geri kazanımı, makine öğrenmesi ve yapay zeka gibi alanlarda önemli bir rol oynar. Tversky benzerliği 1977 yılında Amos Tversky tarafından geliştirilmiş bir ölçüttür. Klasik set teorisi kavramlarını temel alır ve iki nesne arasındaki benzerliği, ortak özelliklerinin sayısı, farklı özelliklerinin sayısı ve yalnızca bir nesnede bulunan özelliklerin sayısı ile hesaplar. Formül. Kesme işareti kesme işareti kesme işareti. Sim, A, B, eşittir alfa, A kesişim B, A birleşim B, artı beta, A kesişim B, A, artı gamma, A kesişim B, B. Kesme işareti kesme işareti kesme işareti sim, A, B, A ve B nesneleri arasındaki benzerlik ölçütü. Alfa, beta, gamma, pozitif sabitler, benzerliğin farklı yönlerinin ağırlığını temsil eder. A kesişim B, A ve B nesnelerinin ortak özelliklerinin sayısı. A birleşim B, A ve B nesnelerinin tüm özelliklerinin sayısı. A, A nesnesinin özelliklerinin sayısı. B, B nesnesinin özelliklerinin sayısı. Bu formülde alfa ortak özelliklerin etkisini, beta A'ya özgü özelliklerin etkisini ve gamma B'ye özgü özelliklerin etkisini kontrol eder. Bu parametrelerin değerleri, belirli bir uygulamada benzerliği nasıl ölçmek istediğimize bağlı olarak değişebilir. Tversky benzerliğinin avantajları: esneklik, formülde farklı ağırlıklar kullanarak benzerliği farklı şekillerde ölçebiliriz. Genellik, çok çeşitli veriler için kullanılabilen genel bir ölçüt. Anlaşılabilirlik, formül nispeten basit ve sezgisel. Tversky benzerliğinin uygulamaları: bilgi geri kazanımı, belge arama motorlarında, kullanıcının sorgusuna en çok benzeyen belgeleri bulmak için. Makine öğrenmesi, verileri sınıflandırmak ve kümelemek için. Yapay zeka, nesne tanıma, doğal dil işleme ve görüntü işleme gibi uygulamalarda, örnek. Mesela, elma ve muz kelimeleri arasındaki benzerliği ölçmek isteyelim. Ortak özellikler, meyve, tatlı, elmaya özgü özellikler, kırmızı, yuvarlak, muza özgü özellikler, sarı, uzun. Tversky benzerliği formülünü kullanarak bu kelimeler arasındaki benzerliği hesaplayabiliriz. Farklı ağırlıklar seçerek farklı sonuçlar elde edilebilir. Örneğin, ortak özelliklere daha fazla ağırlık verdiğimizde, benzerlik daha yüksek olacaktır. Sonuç, Tversky benzerliği, iki nesne veya kavram arasındaki benzerliği ölçmek için güçlü ve esnek bir araçtır.
Bu ölçüt, bilgi geri kazanımı, makine öğrenmesi ve yapay zeka gibi çeşitli alanlarda kullanılmaktadır. Bu konuyu daha derinlemesine araştırmak ve kendi uygulamalarınızda kullanmak için Tversky benzerliği hakkında daha fazla bilgi edinmenizi tavsiye ederim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Takip etmeyi unutmayın.